Bir de tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün sizlerle Kafa Topu'nda iki bölüm daha oynayacağız ve yanımda yine Hüseyin var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Neyse. Önce bir çark çevirelim arkadaşlar. Ee, dün yine oynamıştık. Bugün yine oynuyoruz. Bugün bir sürü video çekeceğiz. Allah'ın izniyle. Ha, bana niye gol?
PlayStation oynayacağız.
Aynen.
Aha, ben de kayıtta değilsin. Ben öbür hesabıma girdim valla. Dur ben sana istek atayım.
Tamam, beni ekle hemen. Heh. Hadi bakalım.
Şimdi ben sana maç isteği yollayayım.
Sen mi yolluyorsun? Ben yollayayım ya.
Yok, ben yolladım.
Ee, rastgele güç yapıyorum yine. Ne? Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu maç bir kafasını. Şöyle ses de açayım da biraz. Ses gelsin adam. Allah. Şerefsiz.
Aha, bana da yolladı.
Oğlum bu ne ya? Çocuk. Ne yaptın lan sen, dün yürek mi içtin? Heh, adam olalım.
Hmm.
Ne oldu lan? Ben de lag oldu.
Bug girdi. Bana da girdi zaten de.
Hoppala. Ah, ha bir de bundan sonra arkadaşlar Pixel Gun çekeceğiz. Onun yüklenmesini beklerken bir el açıp oynayalım dedik. Değil mi?
Evet.
Hoppala. Abi bu maçı yenilirsem bırakırım oyunu.
Hayır.
Allah. Ah, kabı çıkarttım. Hayır ya, ne yapmış ya? Ben anlamadım ki, böyle iş mi olur arkadaş? Al şimdi sana kafana göre.
Bug girdi lan bir anda.
Lan ah.
Klon kalecini niye kullanmadın?
Ne bileyim. Ya hayır.
Yes. Hayır. Uga uga.
O klon kaleci gidecek. O klon kaleci. Allahu Ekber.
Yes. Şu an senin ekranından oynuyorum.
Hızla.
Hayır.
Ah! Ve gol!
Hayır.
on sekiz saniye kaldı.
Hemen
İmkansız artık. Şurada biraz etki geçsin.
Emin misin topu don?
Diyeceğim.
Ben kalemde durayım da.
Benim yaptığım çok malca bir hareket.
Yendim. Evet arkadaşlar, yendim.
Ya şeref.
Şerefimle yendim.
Abi yere git ya.
Şerefimle yendim.
Şeref olmadan nasıl şeref yani?
<laughs> Evet, yendim. Oley.
<laughs> Yalandan sevinme şeyleri.
Kazandım. Hadi bir daha öbür, öbür maça geçiyorum.
Tamamdır. Bu maçı var ya, ezeceğim. Avansımı verdim. Şimdi asla. İmkansız vermem.
<laughs> Benim ekranımdan bakıyor ya.
<laughs> Ekranına bakıyor. Ve Allahu Ekber. Aha geçti salağın etkisi. Salağın etkisi bir başka oluyor ha. Allahu Ekber.
Yes be.
Salatalık bir gol yedim. Hoppala. Nasıl atmayı düşünüyorsun? Kalenin içine gireceğim.
Kalem büyüyünce atacağım.
Gol.
Bak ateşli topum vardı, vurmadım.
Benim de var. Ha biz...
Özel gücünü niye kullanmıyorsun ki sen?
Oğlum zaten dondurdun salak gibi. Klon kaleci gol. Oho, klon kaleci asist. Gol! üç üçü yakaladı.
Lan.
Ya salak salak şeyler.
Yes. Aa!
Oy! Küçük kale gol. Hayır ya, niye klon kaleci? Neden klon kaleci? Senin klon kalecini şimdi de kendisi başladı. Klon kaleci gitti, kendisi başladı. Ha.
Ne?
Abi beş saniye. Oo!
Hayır. Görürsün sen.
G G.
Ya olamaz ya.
Trolalalalalalalala.
Evet arkadaşlar, bitti. İki maç yaptık.
Dur, bir maç daha var.
Evet arkadaşlar, son maçımızı yapalım bari.
Aynen. İçimde kalmış.
Top geldi, dur.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla gelmek istiyorsanız sağ alttan e, abone, abone olmayı ve sağ alttan değil ama sağ üstten abone olmayı ve sağ alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.